Dostlar selam. Bugün tekrardan Vainglory oynayacağız. Biliyorsunuz bu Vainglory 2020'de kapanan bir oyun. Bir önceki videoya 10 beğeni gelirse ben de Vainglory'yi nasıl indirebileceğinizi anlatacaktım. Bu olay biraz karışık. Ama teşekkürler. O videoyu bayağı bir izlemişsiniz, beğeni atmışsınız. Şimdi Vainglory'de yani nasıl Vainglory'yi 2026'da oynayabileceğinizi göstereceğim. Şimdi böyle bir GitHub sitesi var. Buna linkini koyarım. Sıkıntı olmayan bir site zaten, GitHub'ı biliyorsunuzdur çoğunuz. Şimdi olaylar şöyle. Önce burada Vainglory XAPK'yı indiriyorsun. XAPK installer, yani XAPK kurucu bir tane program indiriyorsun. Direkt internete XAPK installer yaz. Yani bu link çalışmıyor sanırım. XAPK yükleyici bir sürü var böyle program. Onlardan birisini indiriyorsun. Sonra biraz daha altta Old Method yazıyor. Ananı sikeyim. Burada Vainglory OBB var. Bunu da indiriyorsun. Olayı anlatıyorum. 3 tane dosya indirdik, tamam mı? Vainglory XAPK boş Vainglory dosyası olarak düşünün. Yani bunun boyutu küçük. Vainglory logosu geliyor gibi düşün. Vainglory OBB oyunun dosyaları. Sen ne yapıyorsun? Vainglory OBB'yi indirdikten sonra telefonundaki dosyalar yerine geliyorsun. Sonra Android OBB'ye com.superevilmegacorp.game adında yeni bir dosya açıyorsun. Yani bu işte dosya oluştur diyorsun Android OBB'nin içindeyken. Adında com.superevilmegacorp.game yapıyorsun. Sonra bu Vainglory OBB dosyasını, yani indirdiğin oyunun dosyalarını bu dosyanın içine atıyorsun. Bu kadar. Ondan sonra en başa geldin. XAPK yükleyiciden Vainglory XAPK'yı seçip bunu yüklüyorsun. Ve oyun açılıyor, bu kadar. Sonra Vainglory'e tıklayınca dosyalar yükleniyor diyecek, böyle dolacak. Ondan sonra oyunu oynayabileceksiniz. Tekrardan özet geçiyorum. Burada Vainglory OBB'yi indirdin. Dosyalarda Android OBB'nin içinde com.superevilmegacorp.game adında bir dosya kurdun kendin. Sonra bu OBB dosyasını bunun içine attın. Ondan sonra Vainglory XAPK'yı indirdin. Bir tane XAPK yükleyiciyle Vainglory'yi yükledin bu XAPK dosyasını. Ve sonra Vainglory logosunu tıkladın, bu kadar. Ondan sonra oyun açılacak. Yani eğer sen bu OBB dosyalarını indirmeden Vainglory'yi yüklemeye çalışırsan ekran siyah duruyor öyle. Yani bu data yükleniyor falan demiyor.
Bu dosyaların yüklenmesi için OBB'yi bunun içine atacağım. Bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Ben de bu videoda bir tane Vainglory maçı atacağım hemen. O zaman abone olduysanız ve videoya beğeni attıysanız hadi gelin hep beraber Vainglory'de bir tane maç oynayalım. Dostlar 5 dakika falan sırada bekledim ama şu an sanırım Vainglory oynayan yok. Ya da olsa da bana denk gelmedi. Çünkü biliyorsunuz oyun kapalı, çok fazla oynayan insan yok. Bu taktiği bilip indiren bayağı az bir insan var. Yani normalde bu arada 10 saniyede falan buluyordu. Yani ben şu an öğlen 12'de giriyorum. O yüzden kimse denk gelmedi. Yani akşam falan direkt 5 saniyede buluyor. O yüzden ben botlara karşı bir maç Blitz gireyim. Very hard yapalım. Evet, ben Adagio aldım. Adagio hatırlıyorsanız kendine can basıyordu ve yanındaki rakipleri yakıyordu. Yani hem healer hem de hasarı çok fazla. Bir de eğer yakan rakiplere ulti basarsan sersem yiyorlar, daha fazla hasar alıyorlar falan filan. Öyle bir Adagio oynamak istedim. Yani botlara karşı. Ya zaten Vainglory'yi oynuyorsanız dinozorsunuz demektir. Yani yaşınız en azından 25'ten büyüktür. O yüzden yani önemli olan zaten oyunu oynamak. Hani gerçek insanlara karşı hardcore yapmak değil. Eskileri yad etmek. Bu ikinci yetenek ne yapıyor? Kendine basılıyor. Sanırım hasar yükseltiyordu. Birinci yetenek can basıyor.
Each enemy.
Şöyle totem attık. Adamı yaktık. Direkt ulti basıyorum. Zaten bot olduğu için çok kaçmıyorlar. İkinci yetenek acaba saldırı hızı mı veriyordu ya? Bak bu yanımda Ishtar diye bir karakter var sanırım. O da oyuna yeni geldi. Yani yeni geldi dediğim daha sonralardan geldi. O yüzden o karakterleri ben pek sevmiyorum. Eski dediğin abi So var. Adagio var, Scarf var, Ringo var. Diğer karakterler yani pek sarmıyor ya. Mesela bir tane karakter var. Direkt tek atıyor. Çok garip bir karakter. Elinde ninja silah falan var. Ya şu oyundaki zevk başka hiçbir şeyde yok. Yani ekranı tıklayarak kayıt atıyorsun ya, şu an LoL oynuyormuş gibiyim. Bak bak. Hem gideceğim yere basıyorum hem de adama basıyorum. Bak şurada bir can basalım. Bu arada adama yakın duruyorum ki birinci yetenekle adamı yakayım. Tak tak tak. Hemen kendime can. Mesela Alfa falan da bizim vaktimizde vardı. Hatta ben bayağı oynuyordum. Şu an kestiğimiz karakter. Nice. Hemen can basalım. Yani bu arada oyunda çok güzel modlar vardı, hatırlayan vardır. Şu an Blitz oynuyorum. İlk 15 puan olan kazanıyor. Kule almak sanırım 3 puan. Rakibi kesmek 1 puan. Ops, adam ulti bastı. Uyudum.
İlk 15 olan kazanıyor işte. Yani hayatımda ilk defa bir takım arkadaşına heal bassam. Yani düz vuruşumu güçlendirdim. Aa, vuramadım. Benim en sevdiğim mod neydi biliyor musunuz? Ya tam adını hatırlamıyorum da ortada savaşıyordunuz direkt burada ve alan kapanıyordu yavaş yavaş. Ben şu an rakibin elindeki karakteri alıp, karakterin adı neydi ya? Black Feather mıydı? Yok. Salladım. Ha, Lance alıp adamları hep dışarı itiyordum. Ölmeden ulti basalım. Adam da sanırım büyü direnci eşyası almış, o yüzden çok hasar yemedi.
Your allies
Yani Lance'e focus. Bak işler de böyle minik minik şeyler çıkartıyor. Ulti bastığında hepsi her düz vuruşunda hasar veriyor falan.
enemy hero killed.
Ah lan. Orada bir tık pingim var, internetim kötü. Aa. Menzilim yetmiyor. Tabii eşya mı alsam? 6000 gold'um var. Hemen gidip şuraya eşya alalım.
All according to my
Ya bu arada eskiden bu ortada falan da kamp çıkmıyordu. Yani eskiden dediğim en eskiden. Okey, bayağı hasar çıktık. Rakipleri yarmaya geliyorum ama ultim yok.
Ally
Ona rağmen Adagio çok fazla vuruyordu ya.
shut down.
Ama sanırım 1 vs 2 olduğu için burada kaybedeceğim. Gerçi potum var. Eskiden bu arada pot ve totem de yoktu. Bunlar sonra yeni gelen şirket getirdi bunları. Adam ping atıyor ya. Ya bu arada oyunda en sevdiğim şeylerden birisi şuydu. Bak şurada ping atıyorsun ya. Sağdaki menüden. Bir de pingim olması daha iyi olacak da neyse, zaten botlara karşı. Veya canınız sıkıldığında direkt oyundan da çıkabiliyorsunuz. Ya zaten hesap yok. Herkes rastgele oynuyor.
You have killed an enemy.
İşler de tam köpek karakteri ya. O küçüklerini kesmezsen çok yarıyor. Bu kuleyi aldığımız zaman bitecek herhalde. Evet.
Enemy destroyed.
GG. <laughs> Evet, bir maç Blitz oynadık. Eskileri iade ettik yine. Bak profil böyle. Ah lan. Eskiden Tier 10'da oynuyorduk. Şimdi kimsenin hesabı yok. Ya bu arada en kötü olan şey bence skinlerin gitmesi. İnsanlar çok para yatırdı bu oyuna. Ve hesaplar gidince tüm yatırdığım paralar da boşuna gitti. İnsanlar ilk başta şeyi tartışıyordu. Yani oyunu kapattınız bizim kostümler gitti diye yaygara çıkartıyordu. Ama şu an oyun bile yok. Neyse sağlık olsun. Biz hala oynayabiliyoruz. Bu Pelagia ne lan?
En son da Lorelai diye bir karakter gelmişti. Ya şu Magnus Malene falan da sonradan geldi. Miho. Ozo vardı. Petal en eskilerden. Finn çok iyi. Reim çok kanser karakter. Neyse öyle işte ya. Bir arada Ringo oynarız. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Yine bir Vainglory maçı attık. Daha çok bu tür videolar için abone olun. Genelde ben eski oyunları oynuyorum. Yani bir tık rahatsızlık diyelim. Şu an oynadığım oyunlardan pek zevk almıyorum. Geçmişte oynadığım oyunlara sardım o yüzden. İşte Vainglory, Bomb Bomb, Transformice falan filan. <laughs> İşte bilgisayarda Battlerite falan da oynuyorum. Neyse bu tür videolar gelecek. Bu arada Kick'te de yayın açıyorum. kick.com/temporaryrank1 gelmek isterseniz oradan da yayın yapıyorum. Neyse kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.